Selamlar, çok çekişmeli geçen yeni bir maç videosu ile karşınızdayım. İyi seyirler.
Son eleme turuna da ulaştık. Bir üst düzeye çıkmak, devlere bir adım daha yaklaşmak isteyen her kulüp için kritik bir an.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
İki tarafın da iyi bir performansı ihtiyacı olan bugün de taraftarlar takımlarının gücüne güç katmak için bir arada. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Fernandes. Matheus Nunes. Gvardiol. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Son vuruş. Bir şans daha. Ağları buluyor. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Ve yardımcı hakem offside diyor. Ruben Dias. Matheus Nunes. Rice.
Yürüyen Timber topla buluştu. Doku. Bernardo Silva. Phil Foden şimdi. Erling Haaland aldı topu. Hemen müdahale etti. Can sıkıcı bir durum. Kaleyle karşı karşıya. Kayarak. Ah, büyük hata. Penaltı. Arsenal tarafında korkunç bir zamanlama. Fark açmak istiyorlar. Yapma. Fırsatı kaçırıyor.
Daha iyi bir penaltı fena olmazdı. Ama kafalarını dik tutup maça devam etmeleri gerekiyor.
Haaland. Takım arkadaşını güzel vurdu. Direkten döndü. Matheus Nunes. Şahane bir orta. Yine içeri oynadılar.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
Gyökeres.
Arsenal sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Joško Gvardiol topu kazanmak için iyi mücadele etti. Erling Haaland aldı topu. Timber gücünü gösterdi. Bernardo Silva ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Diğer kanada bakıyor. Haaland sol kanada oynadı. Jesus. Dango Ouattara ve müdahale geldi. Foden. Topla buluştu Enzo Fernandez. Joško Gvardiol. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Doku. Donnarumma. Ruben Dias. Ortaya geri döndü. Sert ve planlı bir baskı. Joško Gvardiol. Bernardo Silva aldı topu. Saka başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Foden. Fernandes. Doku güzel bir fırsata sahip. Kıran kırana enfes bir mücadele. Doku faulü almayı başarıyor.
Güzel deneme ama yeterli olmadı. Timber boşluğa doğru oynadı. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir ama önümüzde daha koskocaman bir kırk beş dakika var.
Joško Gvardiol. Bernardo Silva aldı topu. Phil Foden şimdi. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Kaleci halinden memnun. Bernardo Silva aldı topu. Evet, ölçüp biçip oynadı. Doku! Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Bu pasa izin veren, ortaya koydukları tempolu oyun.
There will be one minute added time.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Riccardo Calafiori. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İki tarafta çok hırslı ama belki biraz yaratıcılık gerekiyor olabilir.
Hello, attendees.
Pek iç açıcı bir performans.
This
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum. Ekibin maçı çevirmek için kırk beş dakika boyunca kara...
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Saliba oyun dışı kalıyor. Oyuncunun önceden bir sarı kartı vardı. Matheus Nunes. Van Dijk. Topla buluştu Enzo Fernandez. Ayaklarını müthiş kullandı. Hedefini bulamadı. Geçmeyi başardı. Mükemmel. Phil Foden. İşte bu. ellinci karşılaşmasına çıkan oyuncu için dönüm noktası niteliğinde bir gol.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
The goal scorer for Arsenal after fifty-one minutes is number twenty, Phil Foden.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Sola oynadı. Dango Ouattara. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum. Çekişmeli bir ikinci yarı olmasını ümit ediyorum. İki takımın da kazanma şansı var.
Ve pasa müdahale geldi. Ayak koydu. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Bitirilmesi gereken bir fırsat varsa aradıkları isim kesinlikle o. Bunu kim tahmin edebilirdi? Son dakikasına kadar heyecanlı bir maç olacak gibi görünüyor. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Erling Haaland aldı topu. Rakibi büyük baskı altına aldılar. İçeri gönderdi. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Pas isabetsiz. Hernandez. Topu bekletmeden geri aldılar. Doku. Fernandez. Bitirebilecek mi? Çok sert vurdu.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Fırsat yaratmayı başardı. Bitirebilecek mi? Bir anlığına zaman dondu.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Top Erling Haaland'da. Haaland. Nefis bir müdahale.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Ayağını uzatıyor. Düdük çaldı. Faul. Suçunu biliyor. Sarı kart. Canının çok acıdığı yüzünden belli oluyor. Umarız ciddi bir şey değildir. Van Dijk. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Ve şut! Topa doğru yarış başladı adeta. Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Haaland şu ana kadar bir gol pası verdi. Bukayo Saka'da top. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Enfes müdahale.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
İçeri yolluyor. Çok güzel fırladı. Maalesef istediği yönü veremedi.
Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Defansın arkasına içeri doğru yolluyor.
Two added minutes has been indicated.
Haaland offside pozisyonunda. İki dakika eklendi. Bernardo Silva. Foden. Geri ortaya yolladı. Güçlü ve kararlı. doksan dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Evet, uzatmalara gidiyoruz.
Substitution on the field. Number four, Fernandez.
doksan dakikanın sonunda takımlar birbirine üstünlük sağlayamadı.
Number two, Ruben Dias. Number three, Van Dijk. Number eleven, Doku.
Ake, Matheus Nunes, Phil Foden şimdi, Rodri şimdi.
Number nine, Erling Haaland. Coming on the field, number sixteen, Rodri. Number six, Ake.
Güzel bir müdahale.
Number five, Stones.
Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı.
Number twenty-one, Son Heung-min.
İlerlemenin yolunu buldu.
Beklentisi büyüktü.
Number thirteen, Zirkzee.
Hayal kırıklığı normal.
Ake, Matheus Nunes, Matheus Nunes, Rodri, Joško Gvardiol, Heung-min Son kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Riccardo Calafiori, Saka, Ödegaard. Sola doğru bir top. Saka. Zorlu bir mücadele oldu. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Heung-min Son topa sahip. Zirkzee! Ve top bir fırsat daha. Başarısız bir deneme.
Hızlıca fark edip hemen tepki verdi.
Heung-min Son araya girdi. Güzel hamle. Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
İki takım da çok yoruldu. Bir şeyler yapabilecek kim var? Bakalım son on beş dakikada bir değişiklik olacak mı? Büyüleyici bir maç izliyoruz. Son on beş dakikada neler göreceğiz bakalım. Daha iyi paslar gördük. Riskli bir pas. İlginç bir top geldi. Aradan geçti. Vites yükseltiyor ve müdahale etmeyi başardı. Rodri. Karşı atak gelir mi? Sola yolluyor. Joško Gvardiol. Hedefini bulamadı. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Biz bile hissettik. Ve faul. Karar serbest vuruş. Evet, sarı kart geldi. Rodri. Foden. Sol kanada oynadı. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. İlerliyor. Heung-min Son. Zirkzee. Ah, başarısız bir deneme. Herkes iş başına. Top kalecide.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Erling Haaland aldı topu ve müdahale geliyor.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
Düdük çaldı. Durum berabere. Vakit penaltı atışları vakti.
İki takımın savunma hattı da baskı altında iyi bir performans sergiledi. Bu kadar yorgunken bu konsantrasyon ender görülür.
Oyuncular tükenmiş durumda. Artık son sözü penaltı vuruşları söyleyecek. Dakikalar içinde buradayız. Evet, atmosferi belirleyecek vuruş. Ah, kötü bir başlangıç.
İyi denemeydi ama kaleyi bulması gerekiyor.
Haaland sıradaki penaltıyı kullanmak için topun başında. Olmadı. Kalecinin kucağına attı.
İnanarak vurmadığı ortada. Haliyle kurtarması da kolay oldu.
Evet, sıra ikinci oyuncuda. Evet, mükemmel kurtardı.
Planını belli edince işlerin böyle gitmesi normal. Mükemmel bir kurtarış.
Saka takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor. Top ağlarda kaleci yanıltmayı başardı.
Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Manchester penaltılara denge getirmek istiyor. Ah, yan direği vurdu.
Bu kadar da ince düşünmesine gerek yoktu.
Arsenal bunu gole çevirmeyi başarırsa baskıyı iyice arttıracak. Muazzam bir yetenek, muazzam bir an, muazzam bir kurtarış. Evet, eşitliği yeniden sağlama fırsatı. Kaleci izin vermedi.
Evet, etkisiz bir penaltı izledik. Kaleci için çocuk oyuncağı.
Dango Ouattara her şeyi bitirebilir. Oo, kurtardı.
Evet, kaleciyi görünce iradesi kırıldı herhalde.
Hata payı sıfıra indi. Kurtardı. İşte maçın kahramanı. Arsenal kutlamaya başlayabilir. İstedikleri sonucu aldılar. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Please join me in wishing